Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Binkonut İdeal Sürücü Kursu'nun direksiyon sınav alanını çekeceğiz. Araca ilk bindiğimizde yapmamız gereken işlem koltuk, kemer ve ayna ayarı. Koltuğumuzu sol ayağımızla debriyaja sonuna kadar basacak şekilde ayarlıyoruz. Ardından kemerimizi takıyoruz ve kontağı iki tık çevirip aracımıza elektrik verdikten sonra aynalarımızı ayarlıyoruz. Hazırlıklarımız tamam. Debriyaja sonuna kadar basıyor ve aracımızı çalıştırıyoruz. Kontağı sağa bir tık daha çevirip motor sesini duyduk. Evet, aracımız çalıştı. Kalkış için 3 kuralımız var arkadaşlar. Bu sıralama önemli değil, istediğiniz gibi ama üçünü de muhakkak yapacağız. Birinci vites, el freni ve sol sinyal. Sıralama size kalmış. Ama muhakkak trafiğe çıkmadan önce ekrana, gösterge paneline bakıyoruz ki hiç kırmızı işaretin olmaması lazım. Bazen el freni unuttuğunuzu buradan anlayabilirsiniz. Şimdi sol dikiz aynamızı kontrol ederek trafik müsait olduğu zaman yarım debriyajla, debriyaj vitesli araçların kalbidir. Debriyajı bir anda bırakmayacaksınız. Debriyajı yarıya alarak müsaitlik durumuna göre yavaşça çıkıyoruz. Evet. Sinyalle işimiz bitti, kapattık. Hızımız yükseldiği için vitesimizi 2'ye aldık. Vites değiştireceğimizi 3 şekilde ayarlayabiliriz arkadaşlar. Aracın sesini dinleriz, motorun sesini. Motor bağırıyorsa şu an olduğu gibi bize vitesi yükselt diyordur. Devir saatine bakarız. Devir saati 2,5-3'ü geçtiği zaman bu araçtan araca değişebilir motor gücüne göre. 2,5'u geçtiği zaman vitesimizi yükseltiyoruz. 1'in altına düştüğü zaman düşürüyoruz. Kilometre göstergemize bakarız. 20'nin üzerine çıktığımız zaman 2'ye, 40'ın üzerine çıktığımız zaman 3'e, 40'ın altına düştüğümüz zaman 2'ye, 20'nin altına düştüğümüz zaman ise 1'e alırız. Bu güzergahta hız limitimiz 60, tolerans da 66 oluyor. O yüzden 3. viteste kullanıyoruz. 4'e alabiliriz ama araç rahatlayacağı için 60'ı çok rahat geçebilirsiniz. Aracınızı kontrolde tutmak için 3. vitese kadar kullanabiliriz burada 3. viteste. İlk adamız merkez ada. Şimdi bu adaya neden merkez ada dediğimizi son dönüşte anlatacağım. Ada levhamızın yanında gazı bırakıyoruz. Sinyalimizi veriyoruz. Minik minik frenle hızımızı muhakkak 40'ın altına düşürüyoruz. Arkadaşlar bu tek sinyalli bir ada. Direkt sağdan çıkacağımız bir ada. O yüzden vitesimizi 2'ye almaya gerek yok eğer önümüz boşsa. Sağdan.
Şeritlerde düz gitmemizi sağlayan nokta en son noktaya bakmaktır. Yani en sondaki araca bakacağız. Hemen kaputun önüne bakarsak eğer şeritlerde kaydırma yapabiliriz. Şeritler bizim evimizdir. Nasıl ki evden çıkmadan önce muhakkak aynalara bakıyorsak, şeritlerden çıkacağımız zaman, yani bu sollamalarda, dönüşlerde muhakkak aynalarınızı kontrol edeceksiniz, dikiz aynalarınızı. 0-20 arası birinci vitestir, 20-40 arası ikinci vitestir, 40-60 arası üçüncü vitestir. Bu düz yollarda önünüz boşsa 55'e kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. 50-55 arası gidin ki sınavda toplam 30 dakikada sürüşümüzü bitirmek zorundayız. Sınavımız 35 dakika, 5 dakikamız tanıtımla geçiyor, 30 dakikada sürüşümüz bitecek. Soldaki evleri geçtiğimiz zaman sol sinyali veriyoruz. Sol dikiz aynamızdan arkamızı kontrol edip müsait olduğu zaman sola geçeceğiz. Aracın geçmesine müsaade ettik. Şimdi geçişimizi yapıyoruz. Her adaya 100 metre kala levhalar vardır. Ada levhaları. Burada gazı bırakıyoruz. Çünkü adalara hızlı giremeyiz. Her adaya gireceğimizde hızımız 40'ın altına düşmeli. U dönüşü yapılan adalarda muhakkak ikinci vitesi alacağız arkadaşlar. Burada sağa geniş almayacağız. Sola yakın döneceğiz. Çünkü sağda trafik akıyor. Dönüş esnasında sağ tarafa bakıyoruz gelen araç var mı diye. Burada yol hakkı bizim ama yol vermiyorlar. O yüzden kontrollü bir şekilde tekrar sağ sinyalimizi verip sağa çıktık. Bu iki sinyalli bir adaydı. Eğer bir adada karşıya geçecekseniz veya U dönecekseniz önce sol sinyalinizi vereceksiniz. Çıkacağınız noktada tekrar sağ sinyal açacaksınız. İki sinyallidir. Karşıya geçilen ve U dönülen adalar. Vites değiştirirken 3 şey baz alıyoruz dedik. Motorumuzun sesini dinleyebiliriz. Devir saatimize bakabiliriz. Kilometre saatimize bakabiliriz. Zaten alıştıkça, zaman geçtikçe bir 6. 7. dersten sonra çok rahat motor sesini duyuyorsunuz. Ve bu üçü de aynı anda olur. Motor bağırıyorsa devir saati 2,5'u geçiyor demektir. Titriyorsa birin altına düşüyor demektir. Şimdi gaz verelim biraz, bir sollama yapalım. Sol sinyalimizi veriyoruz. Arkayı kontrol edip aracı geçene kadar gaz vereceğiz arkadaşlar. Sola geçip sollamaya başlanıp gaz bırakılmaz. Sollayacağımız aracı geçeceğiz.
Evet, kendi şeridimizde burada biraz devam ediyoruz solda. Şimdi sağ sinyalimizi verip sağ aynayı kontrol edip geçtiğimiz aracı tam boy aynamızda gördükten sonra sağa geliyoruz. Merkez adaya ikinci kez geldik. Buradan yine sağa döneceğiz. Levhanın yanında sinyalimizi verdik. Gazımızı bıraktık. Hızımızı düşürdük tekrar. Adalara hızlı giremeyiz. Adalara girişimiz yavaş, çıkışımız seri olacak. Seriden kastımız bir anda gaz vermeyeceğiz. Daha kontrollü çıkacağız. Sol sinyali veriyoruz. Sola geçelim. Sağ taraftaki park yeri bizim değil. Biz paralel parkımızı solda yapacağız. Önce L parka gireceğiz. Burada yavaş gitmeliyiz ki adaylar aniden karşımıza çıkabilir. Hızımızı kontrolde tutmalıyız. Fren yapabildiğimizde durabilmeliyiz. Dubaların bitiminde sağ sinyali veriyoruz. Sağ aynamızı kontrol ederek sağa geliyoruz. Biz sürücü adayıyız. Bizim için en güvenli şerit sağ şerit. Buradan L parka giriyoruz arkadaşlar. Muhakkak girişte sağ sinyalimiz açık olacak. Giriş alanına kadar gaz veriyoruz. Burada gazı bırakabilirsiniz. Parklarda ve U dönüşlerinde ne kadar yavaş olursanız o kadar kontrollü olur. Sinyalimiz açık. Birinci park yeri boş. Biz burada 1, 2 ve şunu 1'e mi girecek? Şuna bir bakalım. Şu öndeki araca bir dikkat edelim. Tam orada kalmış. Geriye geliyor. Tamam, sen al geriye. Buradan çıkalım biz 2'ye doğru gelelim. Tamam, 2'ye gidelim biz. L parkta 1. 2. L parkta 1, 2 ve 3. park yerleri bize ait. Şimdi sağdan yavaşça girelim. Dubalara dikkat ederek. Buradaki amacımız önümüzdeki kesik beyaz çizgiyi sol dizimize göre hizalamak ya da sileceğin ucundaki siyah noktaya göre ayarlıyoruz. Ardından öndeki sarı çizginin olmadığı boşluktan sayıyoruz. Burada bazen zincirler koptuğu zaman dubaları karıştırıyorsunuz. Dikkat etmeniz yer sarı çizginin olmadığı boşluktan, dubadan saymaya geriye doğru sayacağız. Birinci duba, ikinci duba ve üçüncü dubayı aynamıza hizalıyoruz. Evet. Beyaz çizgimizi ayarladık. Dubamızı ayarladık. Şimdi sağ sinyalimizi verdik. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Önce sağ dikiz aynamıza bakıyoruz. İlk tehlikeli nokta sağ dubamız. Geliyoruz dubaya ve sarı çizgiye dokunmayacağız. Buranın püf noktası. Burayı kurtardığımızdan eminsek şimdi ön dubalara bakıyoruz.
Ön dubayı da kurtardık. Şimdi sol dubaya, sol dikiz aynamız hizalandığı zaman duruyoruz frenle. Burası rampa. Frenle durduk. Direksiyonumuzu 1,5 tur açıyoruz ki aracımızı düzelttik. Bakın araç tam karşıyı gösterdi. Bu aracın düzeldiği noktadır. 1,5 tura da aldık. Burası rampa olduğu için önce debriyajı gevşetip şimdi freni bırakabiliriz. Ne kadar geri geleceğiz? İkinci duba omuz hizamızı geçene kadar. Süper. Burada duruyoruz. Şimdi parkımız bitti. Bu L park arkadaşlar. Burada vitesimizi geriye aldığımız anda parkımız başlar ve tek seferde girmek zorundayız. Çıkışımız sınırsızdır. Yani bize diyor ki tek seferde parkını yap ama çıkarken istediğin kadar hamle kullanabilirsin. Vitesimizi 1'e alıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Aynı geldiğimiz noktada tekrar duracağız. Yani sol dikiz aynamız sol dubaya hizalanınca girerken durduğumuz noktada, evet, tam sağ yapıyoruz. Çıkarken hem ön dubalarımıza hem de sağ dubaya dikkat ediyoruz. Buranın püf noktası dubalara dokunmamak. Ön dubalarımıza da bakıyoruz. Eğer yakın olursak hamle yaparız. Nasıl yapacağız hamlemizi? Çarpmadan duracağız. Ön dubalara yakın olursak. Vitesimizi geri alacağız. Direksiyonumuzu tam sol yapıp az bir şey geri gelip tekrar vitesimizi 1'e alıp tam sağ yapıp çıkacağız. 4 dubayı yanımızda gördük mü? Dördünü de.
Hı hı.
Şimdi sol sinyalimizi veriyoruz. 1,5 tur açıyoruz direksiyonumuzu. Arkamızı kontrol ederek omuz üstü bakışıyla çıkıyoruz. Evet. Bu L parkımız halk arasında AVM park diye geçiyor. Burada sol sinyalimiz açık olacak. Kapatsak bile tekrar açacağız, unutmayacağız. Kontrolümüzü yaparak önce sağ şeride oturuyoruz. Tekrar solu kontrol ediyoruz. Sola geçiyoruz. Bir anda sola atmayacağız kendimizi. Kontrollü bir şekilde sola geçeceğiz. İleriden U dönüşü yapacağız arkadaşlar. U dönüşü kuralları. 3. viteste U dönemeyiz. Hızlı U dönemeyiz. Muhakkak U dönüşü yapacağımız yerlerde öncesinden gazı bırakıp debriyaj ve frenle hızımızı 20'nin altına düşürüp 20'de vitesimizi de 2'ye alalım. 3. viteste dönemeyiz. Eğer durursak muhakkak 1. viteste döneceğiz. Karşıdaki araca da dikkat ediyoruz. Çünkü yol hakkı onun. Durduğumuz için birinci vitesi aldık. Levha omuz hizamızı geçti. Direksiyonumuzu tam sol yaptık. Kendi şeridimizi görünce direksiyonumuzu sağa topluyoruz.
Bizim ani fren noktamız burası. Hızımızı 30'a ayarlıyoruz. Komisyon bize dur dediğinde debriyaj ve frenle kontrollü bir şekilde duracağız. Otobüs durağında geçelim. Duralım. Evet, biraz daha sert durabilirsiniz. Burada sinyal kuralı yok. Dörtlü veya sağ sinyal açmanıza gerek yok. Açabilirsiniz ama açmazsak sınavda kalmayız. Bir hata değil. Ama muhakkak kalkışlarda sol sinyalimizi unutmayacağız. Kalkış kuralımız her zaman birinci vites ve sol sinyaldir. Aracımız bağırdı. Bize vitesimizi yükseltmemiz gerektiğini uyardı. 25 metre geri alanımızı gördük. Burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ sinyal burada kuraldır. Ani frende değil ama burada kural. Gazımızı bıraktık. Debriyaja sonuna kadar basıp iki beyaz çizgiyi ortalayarak, buranın püf noktası bu 25 metre gerinin. Dubaların, yani bu sarı çizgilerin birinde kendimizi ayarlayacağız, duracağız. Evet. Şimdi vitesimizi geriye alıyoruz. Burada bakacağımız noktalar sağ ve sol dikiz aynaları. Burada önünüze bakarak geri gelemezsiniz arkadaşlar. Muhakkak dikiz aynalarınızı kontrol edeceksiniz. Vitesinizi geriye aldığınız anda direksiyonunuz arka tekerlerinizi yönlendiriyor. Yani siz direksiyonunuzu sağa çevirirseniz arka sağa gider. Sola çevirirseniz sola gider. Şimdi aynalarımıza bakarak geliyoruz. Gaz kullanmayacağız, yarım debriyajla. Eğer burada sağ çizgiye yakınlaşırsak direksiyonumuzu minik sola çevirip geri düzelteceğiz. Çevirdiğimiz gibi bırakırsak bu sefer sol tarafa yakınlaşırız. Yani aracımızın arkasının ne tarafa gitmesini istiyorsak direksiyonumuzu küçük hareketlerle o tarafa çevirip geri düzelteceğiz. Şimdi kalkış kurallarımız tekrar birinci vites ve sol sinyal. Önümüz boş, sol aynamızda kontrol ettik. Gelen kimse yok. 25 metre geri ve ani frende. Eğer önümüz boşsa, gelen de yoksa buradan devam edebiliriz.
Paralel parkımızı gördük. Birinci park yeri boş. Sinyalimizi veriyoruz. Debriyaj ve frenle hızımızı düşürerek. Şimdi paralel park yapıyoruz. Sağ sinyalimizi açtık. Gireceğimiz boşluğu geçip 3. dubanın topuzunu arka camın köşesinde görüyoruz. Evet. Direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Vitesimizi geriye aldık. Orta dikiz aynasından arkadaki 3 duba bitene kadar geliyoruz. Birinci dubam bitti. 2 bitti. Böyle sayarak yaparsanız garanti olur arkadaşlar. 3'ü de bitirdim. Şimdi sağ dikiz aynama bakıp bir 10-15 santim daha geri gelip duruyorum. Ardından direksiyonumu tam sol yapıyorum. Frenimi bıraktım. Debriyajı yavaşça gevşetip sağ dikiz aynamdan kaldırımı kurtarıp kurtarmadığımı kontrol ederek geliyorum. Baktım ki kaldırım kurtarıyor. Orta dikiz aynadan arkadaki dubaların kırmızısını bitiriyorum. Ardından frenle duruyorum. Şimdi parkımın bittiğinden emin olacağım. Sağ dikiz aynama baktım, arka tekerim sarıda. Buranın amacı neydi? İki tekeri de sarıya almak. Arka tekerim sarıda. Ön tekerimi de aracımın çıtasından, direğin düzlüğünden anlayabilirim. Ön tekerim de sarıda, eminim. Şimdi direksiyonumu 1,5 tur yapıp komisyona parkım bitti diyorum. Arkadaşlar burada içeride iki hamle hakkımız var. Ola ki kaldırıma yakın oldunuz veya sarının dışında kaldınız. İki hamle yapabilirsiniz. Yani vitesi bir alıp bir öne gidip bir de geri gelebilirsiniz. Çıkış hamlelerimiz iki parkta da sınırsızdır. Direksiyonumu tam sol yaptım. Yalnız tek seferde çıkmak istiyorsanız direksiyonunuz 1,5 turdayken orta dikiz aynasından arkadaki dubanın kırmızısını bitene kadar gelirseniz tek seferde çıkarız. Bu ölçüler Ford Fiesta araçlar için. Frenimi bıraktım. Yarım debriyajla dubamı kurtardım. Yavaşça çevirerek çıkıyorum. Çıkışımı sağladım. Gaz verdim. Aracım bağırdı. Vitesimi yükseltmemi istiyor. Burada dubaların bitiminde sağ sinyalimizi verip sağa geçeceğiz. Biz sürücü adayıyız. Bizim için en güvenli şerit sağ şerit demiştik. Sol şeridi ne zaman kullanabiliriz peki? Sol şeridi sola dönüşlerde ve sollama yaparken. Arkadaşlar merkez adaya üçüncü kez geldik. Çiçekçiden de aklınızda kalabilir. Buradan tekrar sağa doğru gideceğiz. Çünkü daha rampa görevimiz var. Biliyorsunuz sınavda 5 görevimiz var. L park, paralel park, ani fren, 25 metre geri ve rampa kalkışı. 4 görevimiz tamam. Şimdi rampaya doğru gidiyoruz. Peyzajın önünden sağa döndük. Sinyalimi kapatıyorum. Hızıma bir bakıyorum 50'de, vitesim 3'te. Aracım bağırmıyor ya da titremiyor. Önümde kimse olmadığı için, sınavda da sürem olduğu için 55 ile gidiyorum.
Yolun en sonuna, en sondaki araca bakıyorum. Ki beyaz çizgiyi ortalı gidebilmek için. Şeritler benim evimdi. Evden çıkmadan önce aynalarıma bakıyordum. Levhanın yanında gazımı bıraktım. Ada kurallarım. Burada sol sinyali veriyorsunuz ama sol şeride geçmiyorsunuz arkadaşlar. Solda cami aklınızda kalabilir. Camiye doğru gideceğiz ama sağ şeritten gideceğiz. Bu adaya çok dikkat edin. Bazen solumuzdan sağa geçmeye çalışanlar olabilir burada. Sağda kontrol ettim. Müsait. Çıkışımda sağ sinyalimi veriyorum. Sağ taraftan kendi şeridimden yavaşça çıktım. Sağda duran araçlara çok dikkat edeceğiz. Çok yakın geçmeyin onlara. Aniden kapı açabildiklerini unutmayın. Sinyalimi kapattım. Burada kendi şeridim müsait olduğu için sağdan devam ettim. Şimdi sol sinyalimi veriyorum. Hafif minibüs biraz geniş durmuş. Ki zaten burada ne zaman sola geçmem gerekiyordu? Bu noktada, yani ışıkları karşımda gördüğümde sola geçiyorum. Arkadaşlar gazı bırakabilirsiniz burada. Rampa aşağı olduğu için araç kendi gider. Hızınız yeterliyse. Gaz verirseniz daha da hızlanır çünkü. Rampa yerlerde vitesinizi boşa almayın. Rampa aşağı inişlerde. Bazı araç kullanmayı bilen arkadaşlar da, yani kullanan gelenlerde rampalarda araç boşa alınıyor. Araç boşa alınmaz. Debriyajıma bastım. Minik frenleyerek şu aradan girebilir miyim diye bakıyorum. Evet, girdim. Yavaşça gevşettim debriyajımı. Sol sinyalimi verdim ki buradan U döneceğim. U dönüşümüz hızlı yapılmaz demiştik. 3. viteste yapılmaz. 20'nin altındayım. Vitesim 2'de. Tam sol yapıyorum. Levha omuz hizamı geçti. Yavaşça topluyorum direksiyonumu. Kendi şeridimi gördüğümde direksiyonumu topluyorum. Aracım bağırıyor. Devir saatimde 3'e yaklaştı. Vitesimi yükseltiyorum. Debriyajımı yavaşça bıraktım. Rampa kalkışı sağ tarafta sinyalimi verdim. Şu kırmızı levhada başlar arkadaşlar. İstediğiniz yerde durabilirsiniz. Ben bu aracın önünü tercih ettim durmak için. Debriyajıma sonuna kadar basıp minik minik frenleyerek hızlı durdurmamam lazım. Sınav anında duracağınız noktalar bellidir. 25 metre geri gibi, parklar gibi, rampa gibi. Buralarda ani duruş yapmamaya dikkat edin. Sarsmamaya dikkat edin yani aracımızdakileri, komisyonlarımıza. Burada durdum. Sınav günü burada durduğumuzda 30 saniye bekleyeceğiz. Komisyon kendi de tutabilir saniyeyi. Size içinden 30'a kadar say da diyebilir. Bunu duyduğunuzda şaşırmayın. Vitesimizi 1'e alıyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Her kalkış sol sinyal. Arkadaşlar şimdi burada iki çeşit kalkış göstereceğim. Bir, ayağımız şu an hem fren hem debriyajda. Önce debriyajı gevşetiyorum. Nereye kadar? Araba titreyene kadar bakın.
Duyuluyordur muhakkak bu ses. Araba titrediği noktada direkt freni bırakmam yeterli. Bakın araç gidiyor. Şimdi tekrar duruyorum debriyaj frenle. Kimi burada geri kaçırdığı için çok korkuyor. Mesela rampa fobisi olanlar var. Bunu aşmanızın yolu debriyajı yine gevşeteceksiniz. Yalnız buradaki püf nokta, anahtar kelime. Araç titrediği noktada debriyajı kilitlemeniz lazım arkadaşlar. Siz freni bırakırken debriyajı da bırakıyorsunuz, aracınız stop ediyor. Araba titredi, bakın duyuluyordur bu da muhtemelen. Evet, şu an daha netleşti. Burada hemen freni bırakıp gaza geçeceğiz. Siz freni yavaş yavaş bırakırken bazen debriyajı da salıyorsunuz, o yüzden stop ediyor. Bunu korkan arkadaşlar için diyorum. Biraz önce ilk durduğumda hiç gaz vermedim. Titrediği yerde freni bıraktığım an kendi yürüdü. Burada da çok tedirgin olanlar için bunu deniyoruz. Arkamı da kontrol ettim, soldaki geçiyor. Frenimi hemen bıraktım, gaza geçtim. Bakın araba bağırıyor. Debriyajımı şimdi bıraktım. Yani araç yürümeden, bu şeride oturmadan debriyajınızı salmayın. Bunu korkan arkadaşlar için söylüyorum. Burada rampada tedirgin olanlar için. Rampada vites değiştirirken muhakkak aracınızın bir tık bağırdığını duyun arkadaşlar. Çünkü rampalar dik olduğundan biz vites değiştirirken gazı bırakıyoruz. Hızımız düşüyor ya, rampa yerlerde daha çabuk düşer. Sol sinyalimi verdim ama sola geçmeyeceğim. Çünkü karşıya geçeceğim için karşıya geçiş yaptığım adalarda önce sol sonra sağ sinyal veriyordum. Evet. Şimdi burada tekrar sağ sinyalimi veriyorum. Sağdan çıkıyorum, bakın sola kaçırmayacağım. Beyaz çizgilerin dışı bana yasak. Ben iki beyaz çizgimin ortasından gideceğim. Çizgi döndüğü için ben de hafif direksiyonumu çevirdim. Şimdi düzelttim. Sinyalimi kapattım. Düz bir yoldayım. Eğer ikinci viteste olsaydım önümde müsait olduğu için hızımı ayarlayıp 3'e alırdım. Ama şu an 3'teyim. Hızım da 55'te. Evet. Levhayı gördüm. Burada gazı bırakıyorum. Sağ sinyalimi veriyorum. Geldik merkez adaya. Son kez geldik. Demiştim ki buraya neden merkez ada dediğimizi son dönüşte anlatacağım. Bu arada solu da kontrol ediyorum. Çünkü yol hakkı adada olanındır. Bakın biz daha yeni giriyoruz ya adaya. Yol hakkı onların. Müsait de geçtim. Arkadaşlar buraya merkez ada deme sebebimiz, parkur bu adanın etrafında dönüyor. Yani bu adanın her yanına geldiğinizde sadece sağ sinyal verip sağdan direkt çıkıyorsunuz adayı görmeden. Aslında bu adayı ezberlerseniz, bu adayı öğrenirseniz parkuru çözersiniz. Dediğim gibi parkur bu adanın etrafında dönüyor.
Diğer adaların hepsi iki sinyalli. İki sinyalli adalarımız da bu Selçuklu alanı için geçerli. İki sinyalli adalarımızda öncelik hep sol sinyali. Önce sol, sonra sağ sinyal. Yani bizim burada ilk sağ verip sonra sol verdiğimiz bir adamız yok. Işıklara dikkat ediyoruz. Burada bize diyor ki yol hakkı senin ama ayağın frenin üstünde olsun diyor. Dikkatli geçmelisin diyor. Işıklarımızı atladık. Sol sinyalimi verip öndeki araç fren yapıyor. Ben burada kendimi sola attım. Bizim başlangıç yerimiz de sol tarafta. Yerimizi burada sol şeritte gördük. Sinyalimi geri kapattım çünkü şimdilik işim bitti. Ben ileriden dönmeyeceğim. Burada caminin yanına kadar hafif gazla gelebilirim. Burada gazımı bıraktım. Işıklarda duracağım için debriyaj ve minik minik frenle duruşumu ayarlayacağım. Peki ışıklarda araca hangi mesafede durmalıyız? Eğer öndeki aracınız kamyon, yani kasalı, kasası açılabilecek bir araç değilse öndeki aracın lastiklerini görmediğiniz yerde durmanız doğru yerdir. Malum arkadaşlar, akan bir trafikte araç kullanıyoruz. Aranıza çok mesafe koymayın. Bazen öyle bir duruyorsunuz ki araya iki kişi girer. Sonuçta trafik yoğun artık. Ne kadar bir ışıkta ne kadar fazla kişiyi geçirirsek o kadar güzel olur. Kimsenin hakkına girmemiş oluruz. Ama önümüzde kamyon, tır varsa, kasası açılabilecek bir şey varsa bu kadar yaklaşmayın. Normal bu tarz araçlarda öndeki aracın lastiklerini görmediğimiz noktada durabiliriz. Durdum. Debriyaj frenle. Ola ki debriyajda ayağınız ağrıdı. Debriyajı bırakmak istiyorsunuz. Araç vitesteyken debriyaj bırakılmaz. Aracı boşa alıp debriyajı öyle salacağız. Debriyajı yavaşça gevşettim. Hafif gaz veriyorum. Şimdi debriyajı tamamen bıraktım. Devam ediyorum. Evet, burada sol şeritteyiz. Önümüz boş. Burada çok yavaş gitmeyin ki trafiği tıkamayalım. Son adamıza geldik. Bu da büyük tehlikeli ada. Sol sinyalimizi veriyoruz. U dönüp geleceğim için. İki sinyalli adalarda öncelik sol sinyalin demiştim. Evet, öndeki araçlara dikkat edip sol tarafıma dikkat ediyorum. Çünkü yol hakkı onların. Evet, durduğum için aracımı geri aldım. Solumu kontrol ediyorum. O araçlara geçiş veriyorum. Debriyajı yavaş yavaş gevşetip gazla. Buradan soldaki beyaz çizgiye yakın döneceğim. Çizginin sol tarafına geçmemem lazım. Evet, yanından bu şekilde. Arkadaşlar burası çok önemli. Burada çıkarken sağ sinyalimi veriyorum. Hem sağ adamı kontrol edip hem de sağ dikiz aynamıza muhakkak bakıyoruz. Çünkü arkadan hızla gelen biri yanınıza yaklaşıp araya sokulabiliyor. Muhakkak buradan çıkarken sağ aynanıza dikkat edin.
Önemli noktalardan biri de burası. Bu ilerideki ışık kırmızı olduğu zaman bazen gaz vererek geliyorsunuz. Gaz vermenize gerek yok. Işık kırmızı. Yani hızla gidip orada durmaktansa daha kontrollü yavaş gidelim ki belki o kırmızıyı da yeşile çevirebiliriz. Gazımı bıraktım tekrar. Duruş sağlayacağım için debriyaj ve minik minik frenle, ne demiştim? Öndeki aracın lastiklerini görmediğim yerde yavaşça durdum. Eğer ayağım ağrıdı, debriyajdan çekmek istiyorum veya kaydı ayağım. İlk zamanlar bu sıkıntıyı çok yaşıyorsunuz. Debriyajdan kayıyor. Vitesi boşa alıyorum. Şimdi bırakıyorum bir debriyajı. Tekrar ayağımı ayarlayıp debriyajıma basıp vitesimi 1'e alıp bekliyorum. Burada freni bırakabilirim. Rampa değil. Bunu nasıl anlarsınız? Durduğunuz noktada freni minik bir gevşetin bakın. Eğer araç öne veya geriye kaymıyorsa orası rampa değildir. Orada freni bırakabilirsiniz. Kalkışı o şekilde sağlayabiliriz. Ama öne veya geriye kaçırıyorsanız freni bırakmayacaksınız. O tarz yerlerde rampa kalkışı öğrendik ya, rampa kalkışıyla kalkacaksınız. Debriyajımı ben de yavaşça gevşettim. Öndeki aracın hareketine göre. Işık yeşil yandığı zaman eğer önünüzde araç varsa sizin trafik ışığınız öndeki araçtır arkadaşlar. Yeşil yanınca direkt kalkamazsınız. Çünkü öndeki araç kalkamayabilir. Kalktığını zannedip stop ettirebilir. O yüzden öndeki araca çok dikkat edeceğiz. Biz öndeki aracı baz alacağız. Bizim başlangıcımızı gördük. Bakın burada otobüs durağını geçtim. Sağ sinyalimi verdim. Debriyajıma bastım. Minik minik frenleyerek geliyorum ki güzel durayım. Burada beyaz çizginin solunda durmayacaksınız. Kaldırıma da dokunmayacağız. Yavaş bir şekilde freni bir salıyorum, iyice yavaşlatıp düzlüğümden emin oluyorum. Direksiyonum da düz, mesafem de güzel. Beyaz çizginin sağında olduğunu sağ dikiz aynanıza bakıp anlayabilirsiniz. Sınavda da öyle. Beyaz çizginin dışında duramayız. Duruşumuz bitti. Parkımız, sınavımız da bitti. Vitesimizi boşa alıyoruz. Son işlemlerimiz. Sinyalimizi kapatıyoruz. El frenimizi çekiyoruz. Kontağımızı kendimize doğru çekip kapatıyoruz. Bu kadar. Sınava girecek arkadaşlara başarılar.